Tavşanlı'da trafik kazası, dört yaralı. Kütahya'nın Tavşanlı ilçesinde asit tankeri ile otomobilin çarpışması sonucu meydana gelen trafik kazasında dört kişi yaralandı. Kaza Tavşanlı emet Karayolu Derecik Köyü yol ayrımında meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Tavşanlı'dan emet istikametine gitmekte olan E M idaresindeki asit tankeri ile Derecik Köyü istikametine gitmekte olan O K yönetimindeki otomobil çarpıştı. Kazada her iki aracın sürücüleri ile otomobilde bulunan G K ve G A yaralandı. Kaza sonucunda yere dökülen asit için gerekli güvenlik önlemleri alındı.
Yazsana bunu gazeteye sen. Burada sürekli kaza oluyor.
Evet, yazıyorum ya.
Tabii yaptın ya. Doğru söyledin vallahi.
Ben kazanın içindeyim de bir dakika. Mehmet ne yaptı? Bu yollar çukurda kal.
Aynen abi, sen bizim komutanla görüş. Sen yine abi söyle de. Abi şu aşağıda Ford Transit var. Onun şoförü buralarda mı?